Merhaba arkadaşlar, ben Hüseyin. Bugün sizlerle beraber bir teşekkür etme videosundayız. Ne için teşekkür edeceğim diye soracak olursanız eğer şu anda 3 videom var. Teki deathmatch, teki bilgilendirme, teki deathmatch, teki de rekabetçi videosu arkadaşlar. Yani deathmatch ölüm maçı demek. Ve bundan 3 videoda siz bana 20 abone getirdiniz. Ben eskiden Minecraft kanalım vardı. 3 kişiydik. Biz onda 3, 4, 5 videoda mı ne, 6 videoda mı ne 26 abone anca almıştık. Biz aslında 2 videoda 20 abone olduk ama yine de ben 3 video diyorum. Bunun için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Kimisi adamsın yazmış, kimisi teşekkür etmiş işte, kimisine teşekkür ettim falan, kimisi seviliyorsun yazmış. Gerçekten teşekkür ederim bunlar için. Bu da benim fotoğrafım. İsteyen kişiler velet diyebilir. Ben yaşımı söyledim size. Ne bileyim, böyle çekerken bir tane bir yere baksın dedim. Ben de fotoğrafımı çekiyorum. Çekerken konuşuyorum ayrıca. Dediğim gibi bunun için çok teşekkür ediyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Bu video yani beğenmenize falan gerek yok yani. O yüzden teşekkür etmek amaçlıydı bu. Deathmatch videosunu beğenip yorum atıp paylaşıp ve kanala da abone olup iyi şeyler yapmış olursunuz. Beni de çok sevindirik edersiniz. 50 abonede bir çekiliş yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Çoğu kişi Minecraft oynuyor. Ben de Minecraft Premium çekilişi yapmayı düşünüyorum. Tabi bu belli değil. Belki yapmam da. Her neyse. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Ne desem. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.